Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî khusr. İllellezîne âmenû ve amilü salihat. Ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bil sabır. Rabbul Alemin Kur'an-ı Azim şanda şöyle buyurur. Asra yemin olsun. Muhakkak ki insan husrandadır. Hiçbir insanı Rabbul Alemin burada istisna kılmamış. Bütün insanoğlu husrandadır. İllellezine amenu ancak iman edenler. Ve amilus salihat salih amel işleyenler. Ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabır. Birbirlerine hakkı ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Sahabe-i kiram radiyallahu anhum. Birbirleriyle karşılaştıkları zaman Asır suresini okumadan birbirlerinden ayırmazlarmış. İmam Şafii der radıyallahu anh der ki insan oğluna sadece bu sure inseydi bile ona yeterdi insan oğlunun tümüne yeterdi. İnsan Allah'a iman ettiği zaman zarardan kurtulur.